Merhaba YouTube. Bugün sizlerle birlikte Elektrik Simülatör oyununu oynayacağız arkadaşlar. Ee, umarım sizler için keyifli bir video olur. Ee, bu arada yap, oynadığımız oyunları Kick üzerinden de yayınlamaktayım. Beni oradan da takip ederseniz, mutlu ederseniz o zaman videomuza geçelim. Oğlum geri mi açmışız? Bir dakika kafam karıştı. Lan doğru kapatmadık ki. Ay ananı avradım elektriğe bak, gördün mü? Anlık dalgınlık işte. Ne yaptım ya? Bro şuraya tak. Mavi oldu. Tamam. Bazıları sıkıntılı demek ki. Çık oğlum. Tamam, buna bakalım. Evet. Şu arızalıymış. E, yerlerini değiştireceğim. Usta yanlış bir takmış. Benim gibi ustayı çağırmıyorsunuz. Ondan sonra niye sorun oldu diyorsunuz arkadaş. Sonra gidip ben düzeltiyorum yani. Başka ustaların yaptığı hataları niye ben düzeltiyorum? Neden? Okey. Vantilatörü de açarız, onu da açarız. Şu an her şey okey zaten. Ne oldu oğlum? Tamam. Televizyonumuz çalışıyor. Lambamız çalışıyor. Prizimiz, vantilatörümüz de çalışıyor. Çok güzel. Bir de havalan. Oo, kış. En sevdiğim. En sevdiğim. Güzel. Anladım. İlk ilk elektriği yaşadık. Tamam. K sertifika. Z T S. Ya şu kare işi çok canımı sıktı ya. İsmimi değiştirmek istiyorum S L. Ya da Z T L Tek. Teknolojinin, aynen o da olabilir. Üç buçuk dakika sürmüş. Güzel. İsmimi değiştirebilir miyim? Ne olur, ne olur, ne olur. İyi günler. Burada yeniyim. Valizlerimi boşaltmayı yüz elli dolar. Oo, bir dakika ama burada işler değiştir şimdi. İşler yığınla gelince benim de yapma şeyim, yani seçmek istemiyorum. Yığınla gelmesi bana biraz garip geldi ama o da hallolur be abla, o da hallolur.
Bunu da yapacağız. Bekle bir saniye. Of of. Şimdi Andrew abimiz. Z ya ben size şu isme takıldım ya. İsmi değiştiremiyor muyum gerçekten? İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Çocuğum sen ne istiyorsun? Senin görevin bitti. Sen sil. Mesaj arşivindeymiş. Ee, abi bu dayının işini yapmadık mı oğlum senin işini? Abi aydınlattık ya. Şu ablamızın görevini bir yapmak istiyorum. Ya da önce yaşlı amcadan gideceğim. Şunlar ne ama? Üstünde niye böyle işaret var? Ya da en üstten gidelim ya. Hepsini kabul etsem olmuyor değil mi? Yok. Tamam, en üstten gidelim. Bu ne? Ha, bunlar basit. Tamam. Okey. Güzel. Güzel güzel güzel. Şunu satın al. Tamam. Pilleri çıkardık. Piller. Bataryalarımız belli değil mi? Pardon. Okey. Ne oldu şimdi? Çık hadi. Ne oldu lan? Batarya bilinmeyen ince. Oğlum batarya bir şey yapmıyor ki. Bir dakika dur. Sökemedim de zaten. Niye takıldık? Ne oldu oğlum? Bir şeye takıldı şu an oyun. Şu an burada yapmamam gereken bir şey mi yaptım? Durumlar iyi. Şuna bir çalışıyor diye mi bakacaktık acaba? Anlamadım. Neyse. Şunu bir daha bir sök. Sökme abi. Bir dakika. Şunu halledeceğim. Tamam. Kapağı tutamamışım. Bayağı bir söküyoruz şu an. Yani direkt pili değiştirip bir deneseydik belki daha mantıklı olurdu ama illa hepsine bakacağız yani.
Hmm, nerede? Yok. Nerede? Pardon. Oğlum her şeyi söktük şu an. Ya tek sıkıntı batarya olduğunu biliyordum. Sensör bilinmeyen diyor ama neden? Ya sensörü de mi inceleyeceğiz böyle? Okey. Bilinmeyen yazısını kurtarmam gerekiyor. Bir dakika, ne kaldı? Hala bilinmeyen diyor. İyi. Tamam, iyi sonuç aldık. Hoparlörü up up up, dur oğlum dur. Paramız yok o kadar. Bozuk. Hoparlör bozuk. Peki bunu ayrı alabiliyor muyum? Yoksa komple gidiyor mu? Abi ihtiyacım var. Dur bu oğlum. He bak böyle yapabiliyormuşum işte. Okey. Lehimledik. Şu an okeyiz. Ops. Oğlum bir dur dur. Sınırsın o kadar hızlı basıyorum ki bazen. Hmm, bozu bulduk. Tek attım lan. Aman aman aman, iki tane. Ablacım sen direkt değiştir bunu ya. Bu neydi, ben buna bakmadım bu arada. Buralar hep yanlış böyle. Multi multi multi. yirmi dolar. üç dolar. Hop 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 hop. Yeterli paran yok. Olamaz. Oğlum nasıl param olmaz lan? Lan üç dolarım yok mu abi? Yapma gözünü seveyim ya. Ananı avradını, burada kaldı burası da. bir dolarım mı kaldı gerçekten? Ya inanılmazsın ya. Şimdi ben bu işi ne yapacağım? İptal edecek mi böyle?
Amcanın görevine giderim bari. Bir öyle bir böyle görev alabiliyorum herhalde. Amca senin prizi onaracağız. Bağla ve lambaları aç. Okey. Amcanın evini tanıdık zaten artık. U V ampulü yanmıyor diyor. Hangi ampulü değiştireceğiz bir ona bakaydık ya. Hop sen mi açtın da bunları? Bu yanıyor muydu? Tamam, bize girmememiz. Laptop burada da mı bakıyoruz? Herkesin evinde bilgisayara bakmayalım dayı oğlu. Tavan. Işık yanıyor. Prizi onar. Hangi prizi onarıyor? Ampulü buldum. Bu ampulü nerede deneyeceğim? Bağla ve lambaları aç. Nereye bağlı? Bu ampulü nereye istiyor bu? Ampulü değiştir. Hangi ampul? Ama nereye? Lavaboyu aydınlat. Lavabo diyor işte. Ha bu. Okey. Tamam. Hı, zaten bir şeyde bozuk olmasın artık. Hop şu şurada. Hmm. Bunu böyle değdirince hop bir dakika. Burada elektrik var dedi, evet. Ananın avradını. Elektrik var diyor bize ve biz ısrarla basıyoruz ona. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Tamam, sakin ol. Alt tarafı şuradan çıktım. Ne ara oğlum? Tam doğru yere taktık. Bu da en sonadır değilmiş. Bu ortaya. Oğlum yine yanlış oldu. Tamam. Ta üstüne hata. Lambaları kontrol ettikten hemen sonra kapatmam gerekiyor şalteri. Unutuyorum ya. Ver baba şunu.
Yanıyor. Yanıyor anlamadım ya. Bağla ve lambaları aç. Lambalar açık zaten. Ha, sigorta da varmış. Baktım sigorta atıyor. Okey. İşte geri dön. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Paramızı alalım. Paramızı alalım. Ne olursun. Teknoloji ne kadar da ilerledi. İnanılmaz. Unbelievable. Tamam, şu üç dolarlık parçayı almak istiyorum. Ne olur. Salak bir çocuk. Sorry make choice. Seni şu işimi halletmem gerekiyor. Bozuk. Ver şunu. Evet. Bilinmeyen diyor hala. Neyi kontrol edeceğim ki daha? Kondansatör. Evet tamam. Güzel. Bataryamızı inceleyelim. Bataryamızı inceleyecek hiçbir şey yok. Bu batarya değişecek. iki dolar. iki dolar bir batarya değildir bu oğlum. Kazık yedik gene. Çalıştır bakalım. Çok güzel. Ne demek ablacığım? Her zaman bekleriz. S T S teknoloji. Gamepad'imi onardım gibi. Oğlum sen niye kendi kafana göre iş yapıyorsun? Şimdi şu adamın bir şunu kabul edelim. Ablam seni de kabul edeceğiz. Bekle, seni de kabul ettik. Tamam, önce bak buradaki nesneleri ayrı kabul ediyoruz. Sevgili usta elektrikçi, Kuzey Kutbu'ndan bana bir mesaj. Ne yaptınız bunları böyle?
Evet. Bunun paneli önde. Düzelt şunu, düzelt. Kafa karışıklığı yaşanıyorsa her şeyi söktük. İnceleyelim. Orta çerçevenin ne? Oğlum orta çerçeve niye bas? Kartuş incele. Evet. Sikeceğim ha, bilinmeyen incele. Tamam dur. Evet, hepsine bakmak gerekiyor yoksa algılamıyor. Ups. Neyimiz bozuk? Mikro işlemci. Hayda. Bu iş pahalıya patlar reis. Şimdi ben bunları kendi cebimden değiştiriyorum. Bunun parasını bana verecek mi bana bu? Oğlum ne çok parça varmış lan. Bozuk. Bozuk neredeydi? Bu- Burada. Abi kontrol etmem lazım. Baksana her şey bozuk çıkıyor. Ananı avradı. Senin iş pahalıya patlayacak reis. Sen yandın. Elendin çık. Tamam. Oo. Oh, oh. Şimdi bro, senin iş sıkıntı. Senin devre kartını sökeceğiz öncelikle. Senin devre kartını sökeceğiz. Sonra şunu sökeceğiz. Çıkar oğlum çıkar. Çıkar. Girişim adına girişim basılı tut. Oğlum söktüm söktüm. Bak yok bir şey. Almam lazım artık. Cımbıza ihtiyacın var. Hay ananı avradını. Okey. Bunu al. Al baba. Ne kadar kâra giriyoruz acaba? Oo, bro sana ben büyük patlayacağım ama gerçekten. Kaç paraydı lan bunun işi? Bak aynı parayı verirsen sıçarım ağzına. Bak burada iş yapıyoruz.
Neden para vermiyorlar ya? Soktuklarım. Şuna bak ya, şirime bak şirime. Bak yarım yaparım geri getirirsin ha. O derece diyorum sana. Şu çıs çıs efekt seslerini bir saniye kısmak istiyorum. Ortam sesi elli bir, ses sesi yetmiş dokuz. Evet ya, komple değiştirsek seksen dolar. Huhu. Aldığımız para <laughs> zaten kaç para olacak bu işte. Söktüm söktüm. Çımızına sokayım. Başka nereler arızalıydı? Diyot muydu bu? Kaldıraç. Sen de çık. dört dolar. Başka bu da bozuk. Cımbız. Bit. Başka, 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 başka. Bilinmeyen diyor bak halinde. Bir şeyden bozuk mu? Yok bozuk. Ha, pardon. Başka, başka, başka. Hepsine bakmamışım bu arada. Ne kadar da güzel. Hala bilinmeyenimiz var. <clears throat> Bozuk. Evet. İyi, iyi, iyi. Ne lan bilinmeyen? Baktığıma emindim aslında hepsine ama bakmamışım demek ki. Her şeye bakmam gerekiyor. Her ince detay. Detaycılık bizim işimiz. Evet tamam. Kartuş soket kapağı. Montaj. Ops. Tornavida.
Evet. Bir şey takmadım bu arada. Tamam. Test cihazı. On off. Ne oldu? Ne oldu değil mi? İyi. Tamam. Kaç para verdin? Selam dinle. Dünya Kupası başladı. Buna bir şey hatırlattı. altmış dolar verdi. Ama benim harcadığım parayı kim veriyor bana? Anlamsız. Gerçekten. Kaç dolar harcadım ben orada? Bir dahakine hesaplayalım onu. Bir dahakine hesaplayalım. Ne oldu lan? Taşınmaya mı geldin dayı? T V sehpası yanındaki prizi kontrol et. Yatak odasındaki ikili prizi kontrol et. Yatak odası burası mı? Ofis burası. Burada. Hoppa. Tamam. Şunu bir kontrol edelim. T V sehpası. Önce şalter. Şalterleri bir indirin be oğlum. Devre kesici. Bir tanesi indirsem hepsi indirmez mi acaba? Ona da bakmak lazım. Vallahi hiçbirini bağlamamışsınız ki. Elektrik var mı diye bir daha bir kontrol edelim. Bunlar nötr. Yanlış. Elektriği en sola bağlayalım. Mavi sağa yanlış. Aynen aynen. Mavi en sağa. Bunu da ortaya. Tamam. Kapat. Oğlum. Kontrol en son. Ben yaptığım işe güvenirim. Prizin çalışması yatak odası iki priz kontrolü. Yatak odasında ikili priz diyor bak. Burada ikili priz nerede da ikili priz? Bu kapı kapalı zaten. Tekli priz bu. Ha, bu. Ben bana kontrol et denilen şey yaparım. Ekstra karışmam. Ona göre ücret alıyoruz. Herkesin kendi prensibi olacak. Bak mesela bu bozuk. Böyle tek atacaksın. İşlerini bu kadar hızlı yapıp bitireceksin. Aldığın paraya bakacaksın. Ve güzel yapacaksın işini.
Evet, çok güzel. Hemen kontrolümüzü de yapalım ve buradan gidelim. Bir dahakine şu direkt devre kesiciyi yapacağım sadece. Prizi kontrol edelim. Çok güzel çalışıyor. İkisini de kontrol edeceğiz. Mükemmel çalışıyor. Işıkları açık bırakacağım. Tüm prizler iyi günler. Burada yeniyim. Aynı işi bir daha söylüyorum. X P. Çok güzel. İki buçuk dakikamızı almış. Direkt hızlanıyoruz. Ne oluyor lan? Dedektör çalışmıyor. Hayaletleri... Abi sen ne iş yapıyorsun ya? Bana garip garip göre şeyler söylemeyin ablalar. Evet. Burada bir ara vereceğim. Arkadaşlar, beni izleyen herkese çok teşekkür ederim. Ee, daha iyi videolar çekmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Ee, bana abone olarak, videoları beğenerek gerçekten çok büyük destek olmuş olursunuz. Yayınları da takip ederek ayrıca bir destek sunabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Zetronlayes kanalı. Hoşça kal der. Hoşça kalın.